Kilise mahzenleri, mağara ve dehlizler olacak. Arkadaşlar, define işaretleri ve Anlamları adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere hiçbir yerde bu kadar detaylı olarak bulamayacağınız çok önemli bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu kilise mahzenleri, mağara ve dehlizler olacak. Kilise mahzenlerini bulmak için önce kilisenin hangi mimari yapıya sahip olduğunu bilmeliyiz. Haç planlı kilise bulursanız mahzeni kilisenin içinde zemin katında arayın. Bu çok zaman kilise girişindeki kapıda kare oyma vardır. Bu oymaya bağlı kanal vardır. Kanal ne tarafa devam ediyorsa mahzen o taraftadır. Çoğunlukla sol tarafı gösterir çünkü sağda mihrap vardır. Haçvari planlı kiliselerde buna benzerlik gösterir. Kiborion tip ve dehliz tiplerde durum biraz farklıdır. Önce bir bilgi verelim, kiborion nedir açıklayalım ki konuyu tam anlaşılır hale getirmiş olalım. Evet arkadaşlar, kiborion çoğunlukla dört, bazen daha fazla taşıyıcı tarafından desteklenen etrafı açık, taş, ahşap ya da metalden yapılmış bir mimari eleman olarak karşımıza çıkmaktadır. Çoğunlukla kare altyapıya oturan kiborionun çokgen, dikdörtgen hatta yuvarlak planlı olan örnekleri de bulunmaktadır. Özellikle dehliz tip kiliselerin üç tarafında dehlizle çevrili olabilir. Hatta çoğu böyledir. Bazı kiliselerde ise papaz mahzeni güney tarafta olur, kilise çevresinde üzüm bağı varsa bu kilisede bir de şarap mahzeni olabilir. Çoğu Roma kiliselerinde şarap mahzeni bulmak mümkündür. Hatta bazı kiliselerde papazlar her gün şarap içip gündüz bile sarhoş gezerlerdi. Papazların şarap içme sebebi Hazreti İsa'nın ölmeden önce şarap ve ekmekle beraber son yemeğini verir. Bu yemekte Hazreti İsa'nın şu sözleri vardır: Ben yaşamın ekmeğiyim, onu parçalayın yiyin ve ayrıca ben gerçek şarabım, bu benim kanımdır der, şarabı havarilerine ikram eder. Yani papaz şarap içti mi Hazreti İsa'nın kanını içtiğine inanır, onunla özdeşleşmiş olur. Onların dini öyle, bizde şarap haram. Bu inanış gerçekten İncil'de var mı yoksa hurafe mi araştırmak lazım. Kilisesinin güney yanına iyi bakın. Bitişik tek apsisli yer arayın. Kiliselerin güney ve kuzeyine eklenen şapellere bakın. Bu tip yapılar daha çok vaftizhane, mezar odası, kilisenin kutsal eşyalarının saklanması için kullanılan küçük odalardır. Bazı vaftizhane işleviyle kullanılan şapellerin, biri kiliseden diğeri dışarıdan iki girişi vardır.
Bazılarında tek giriş vardır. Kilise mahzeni bulduğunuzda içerideki odaların hangi amaca hizmet ettiğini de bilmeniz lazım. Çoğunlukla kilise mahzenleri dört odalı olur, bazen iki odalı olan da olur. Bunların bir kısmı ortada hol sağa ve sola ikişer oda şeklinde olur, çoğu birbirine bağlı odalar olur. Bir odaya girersin, karşı kapıdan diğer odaya geçersin. Kilise mahzen odalarında genelde papaz mezarı olur, başpapazın mezarı buradadır, bazen yardımcısının da mezarı olur. Bazı odalar kilise eşyalarının koyulduğu odalardır, işte definecileri ilgilendiren oda budur. Bu odadaki en değerli eşya kilise çanıdır. Çanla beraber bolca altın olma ihtimali de vardır. Kilise mahzeninde lahit. Kilise mahzeninde lahit varsa sakın açmaya kalkmayın. O lahitte kutsal yağ vardır, kutsal yağ çok değerlidir, lahitin içi altın dolu da olsa yağ altınlardan daha değerlidir. Kutsal yağ sürme inanışı çok eskilere dayanır, kutsal yağ ile vaftiz edilen kişi kutsal ruha sahip olur, Hazreti İsa'nın ölümüne ve dirilişine ortak olur, ayrıca Mesih'in kahinliğinden pay alır. Toplumda farklı kişiler olarak saygı gösterilir. Bu yüzden lahit bulursanız sakın açmayın. Kilisede yapılan ibadetler, kurban verme, ökaristi, vaftiz gibi ayinlerdir. Ayin yapılırken sembolik anlam taşıyan hareketler, nesneler ve işaretlerin tümü liturjiyi oluşturmaktadır. Kilise, vaftizhane, sikeoflakin yani hazine dairesi ve şapeller gibi yapılar, ikona, altar, vaftiz teknesi gibi kilise eşyaları, ekmek, şarap, su, yağ, mum, tütsü gibi nesneler, yağlama, kutsama, haç çıkarmak, yıkama, elle takdis etme, dokunma, öpme, giyinme, soyunma, yeme, tören alayı ile yürüme, yalvarış, diz çökme gibi eylemler liturjinin parçasıdır. Mağaralar. Mitolojide toprak ananın rahmi olarak bilinen mağaralar definecilikte önemli bir yer tutar. Banka, kasa, sandık, saklama yeri görevi gören mağaralar çok sık kullanılmıştır. Bazı ölülerin mağaralara gömüldüklerini de biliyoruz. Bundan dolayı mağaralarda gördüğümüz her işareti veya sembolü define diye algılamak yanlış olur. Mağaranın üst kısmı bir veya üç metre kadar kalın ise define tabanda değil tavanda saklanmış olabilir. Gömü sayısı birden fazla olabilir. İçten veya dıştan oyulduktan sonra saklantı yerleştirilip horasan ile sıvanmıştır. Genelde mağara girişinin sol yanında ve on ile otuz santim toprağın altında bir işaret olmalıdır. Mağaralar bazen darphane bazen de maden ocağı olarak kullanılmıştır. Bu durumda yakınlarda antik kent olabilir. İçinde oturan insanların daima gözetleme yapmaları için mağaranın tam karşısı da dikkate değerdir.
Mağara veya mahzen işareti mağaranın veya mahzenin hep batısında durur. Yani mağara işaret batıda, mağara doğudadır. Mahzen, dehliz. Mahzen genel olarak yeraltı odası olarak bilinir. Bu mezar odasından hazine, kiler ve benzer amaçlara hizmet etmesi için yapılır. Genelde girişi bir insan sığacak genişlikte olup bir süre dehliz yani tünel devam ettikten sonra odaya varılır. Dehlizler her mahzende olmayabilir, bazıları kapıdan sonra hemen odaya girilebilir. Bu en çok kaya mezarlarında olur. Bazı kaya mezarları çok odalı olduğu için birinci odadan ikinci ve üçüncü odalara geçişler sadece kapılardan oluşur. Burada dehlize rastlanmaz. Dehliz dar geçit ya da tüneldir. Mahzen ise varılan oda olarak tanımlanabilir. Dehlizler genelde kaleler ve kale surları altında, kilise binası altında ya da açık mağara köşelerine saklanmış gizli geçitler şeklinde tasarlanır. Bulduğunuz dehlizlere direkt girip yürümeniz tavsiye edilmez. İlerleyen bölümlerde oksijen olup olmadığından emin olmamız gerekir. Bununla beraber dehlizler ciddi tuzaklarla donatılmış olabilir. Kısacası dehlizler tehlikelidir. Uzmanlardan yardım almadan gelişigüzel girilmemelidir. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere, şansınız açık olsun.